Bitcoin iki bin yirmi dört konferansı devam ediyor. Konferans sırasında yüz sekiz milyar dolarlık fon yöneten VanEck C E O'su dedi ki Bitcoin benim kanımda var. Günlerdir Bitcoin seviyelerini nokta atışı bildim. Tam söylediğim yerlerden Bitcoin tepki aldı ve tam söylediğim yerlerde direnç ile karşılaştı. O yüzden bugünkü videomda sizlere Bitcoin'i, Ethereum'u detaylı şekilde anlatacağım. Bitcoin iki bin yirmi dört konferansından konuşacağız. Kriptolarda gerçekleşen hacim akışını konuşacağız. Likidasyon seviyelerini ve Ethereum tarafında dönen oyunları da sizlere anlatacağım. Ama videoya başlamadan önce gelip buradan beğenileri beş yüzün üstüne çıkartırsanız çok sevinirim. Bitcoin iki bin yirmi dört konferansı devam ediyor. Robert F. Kennedy, Cathie Wood, Michael Saylor konuşma yaptı ve yapıyorlar. Yarın da Donald Trump konuşacak. Hatta bazı dedikodulara göre Elon Musk da gelip Donald Trump'la birlikte konuşma yapabilirmiş. Konuşma sırasında Trump'ın Bitcoin için yeni vaatleri olacakmış. Arkadaşlar, yarın Bitcoin için gelen haberler çok sert hareket etmemize sebep olabilir. Bu hareketlerin yukarı doğru olmasını bekleyebiliriz. Çünkü Bitcoin iki bin yirmi dört konferansındayız doğal olarak. Ama aşağı doğru hareketlere de hazırlıklı olmalıyız. O yüzden bu videoyu kesin sonuna kadar izleyin. Çünkü en önemli seviyeleri bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. dört saatlik grafikte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığım zaman Solana, Ethereum, Bitcoin, P Y T H, D O T, S U I, W F, J U P ve X R P coinlerine para girişleri ön planda olmuş. Likidasyon haritasına baktığım zaman sadece gün içi işlemler için yukarıda altmış sekiz bin dolar, aşağıda altmış altı bin yedi yüz dolar önemli destek ve direnç olarak kabul edilebilir. Bitcoin'in uzun vadeli grafiğine baktığımda yetmiş iki bin dolarda tam on milyar dolarlık likidasyon birikmiş durumda. Uzun zamandır her zaman için çalışan bir strateji var. Market maker likiditeyi sever ve piyasayı o tarafa hareket ettirmek ister. Son günlerde Bitcoin'deki rüzgarın yukarı doğru dönmesi yetmiş iki bin olasılığını bence daha da arttırdı. Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinde değişik oyunlar dönüyor. Normalde geçen haftaya kadar Bitcoin E T F'lerinde günlük üç yüz dört yüz milyon dolarlık alımlar görüyorduk. Fakat son üç dört günde Bitcoin iki bin yirmi dört konferansına yaklaşırken alımlar iyice azaldı. Fakat fiyat yeniden altmış sekiz bin dolar direncine kadar geldi. BlackRock alımlarına devam ederken Grayscale ufak ufak satmaya başladı arkadaşlar. Tüm piyasa coşarken Bitcoin yeniden altmış sekiz bin dolarlara yaklaşırken Ethereum'da iki üç gündür sert satışlar gördük. Ancak yeni yeni toparlıyoruz. Bunun en büyük sebebini ben çok iyi biliyorum. on on bir Ocak'ta Bitcoin E T F'i onaylandığında Bitcoin kırk sekiz bin dolara kadar çıkmıştı.
Ardından Grayscale çok eskiden aldığı Bitcoin'leri satmaya başladı ve çok yüklü satışlar yaptı. Daha sonra Bitcoin otuz sekiz binlere kadar düştü ve satışlar durduktan sonra tekrardan otuz sekiz binden bir yükseliş hareketi başladı. Ethereum E T F'sinin alınıp satılmaya başlaması sadece üç dört gündür devam ediyor. Yani bu hafta başladı. Ticaret başladığından beri Grayscale birinci günü dört yüz seksen dört milyon dolar, daha sonra üç yüz yirmi altı, daha sonra üç yüz kırk altı milyon dolarlık satış yaptı. Bitcoin E T F'leri onaylandığındaki senaryoyla aynı dönemleri yaşıyoruz. O yüzden Ethereum'daki satışların ana sebebi Grayscale şirketinin satışları arkadaşlar. Bu satışlar durduğunda Ethereum tarafında çok sert yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. İşte o zaman şu anda çok ucuz olan Arbitrum, Matic, E N S'yi zaten söylemeye gerek yok. Bu coinler ön plana çıkıp diğer altcoin'lerle de pozitif ayrışabilir ve daha sert yükselişler yapabilir diye ben öngörüyorum arkadaşlar. Bitcoin E T F onaylandığında Grayscale satışları fiyatı kırk sekizden otuz sekize kadar düşürdü. Ethereum tarafında ise üç bin beş yüz direncinden üç bin doksanlara kadar bir düşüş yaşadık. Birazcık daha düşüş gelirse Ethereum tarafında en kötü iki bin sekiz yüzlere kadar geliriz. Ardından fiyat yeniden yukarı doğru döner diye düşünüyorum. Bu arada piyasa olumlu, kötü değil. Sadece Ethereum özelinde Grayscale satışları artmaya devam ederse Ethereum tarafında bu hareketleri görebiliriz. Yoksa hem Ethereum için hem Bitcoin için hem kripto piyasası için düne göre görünüm bugün daha güzel. Geçen hafta Bitcoin altmış sekiz bin dolardayken de Bitcoin altmış beş bin dolardayken de hep altmış üç bin beş yüz dolar desteğinin öneminden bahsettim. Ve dün Bitcoin konferansı öncesi sert bir düşüş yaşadık. Ben herkese korkmayın, konferans öncesi piyasayı sallıyorlar demiştim. Bazı kötü yorumlar da geldi ama Bitcoin tabii ki herkese en güzel cevabı verdi arkadaşlar. altmış üç bin dört yüz doksanlardan Bitcoin tepki aldı ve yeniden altmış sekiz bin dolar direncine kadar çıktık. Burada göreceğimiz iki olumlu şey var. Birincisi Bitcoin'in düşüşü yükselişinden daha yavaş oldu. Yani piyasa düşerken birazcık sindire sindire ama yükselişte alıcılar hemen devreye girdi ve hızlı bir yükseliş yaşadık. Bu bizler için olumlu, alıcıların ne kadar agresif ve güçlü olduğunu gösterir. Şu anda fiyat altmış yedi bin beş yüz dolar bölgesinde. Eğer birazcık düşüş hareketi gelirse bu sefer düşüşlerde altmış altı bin sekiz yüz desteği var. Yükselirken altmış yedi bin direnciydi ama düşerken altmış altı bin sekiz yüz desteği arkadaşlar. Bakın fiyat yükselirken iğnelerin hepsi altmış yedi bin dolar bölgesinde geldi. Ama fiyat altmış sekize çıktıktan sonra bir düşüş hareketinde iğnelerimiz, desteklerimiz tam olarak altmış altı bin sekiz yüzde çalıştı. O yüzden düşüşlerde altmış altı bin sekiz yüzü şu anda altmış yedi binden daha çok önemseyeceğiz. Bitcoin fiyatı gün içi grafikte altmış altı bin sekiz yüz üzerinde kaldığı sürece ilk ara direnç bence çok güçlü bir direnç değil bu arada. Hedefimiz altmış sekiz bin dolar olacak.
altmış sekizi geçer geçmez nihai hedefimiz yetmiş bin dolar. Bence altmış altı sekiz yüz üzerinde zaten hedefimiz yetmiş bin dolar ama sadece gün içi hedef olarak güçsüz ara direnç olarak altmış sekiz bin doları takip edebiliriz. altmış altı sekiz yüz aşağı doğru kırılırsa bu sefer altmış beş beş yüz, daha sonra yine altmış üç beş yüz radara girer arkadaşlar. Bitcoin için en önemli hedefler bu şekilde. Günlük grafikte Bitcoin tarafında yükselen trend, düşen bayrak formasyonu var. Bu düşen bayrak formasyonunun dirençleri çok güzel çalışıyor. Eğer şu anda dirençte olduğumuz bölge düşen trend yukarı doğru kırılırsa günlük hedefimiz yüz bin dolara kadar çıkacak. Son günlerde Bitcoin'in yönünü tekrar yukarı doğru çevirdiğinin en büyük göstergesi bu grafik. Ortalamalar bazında hem sekiz günlük, hem on üç günlük, hem elli günlük, hem de iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Dün sert düşüş yaşadığımızda ben altmış üç bin beş yüz diyordum ama altmış üç bin yedi yüzlerde elli günlük hareketli ortalama vardı ve burası da nokta atışı çalıştı arkadaşlar. Burada gördüğünüz elli günlük hareketli ortalama üzerinde tepki aldığımız için ortalamaları artık dikkate alabiliriz. Düşüşlerde en yakın desteğimiz bu kırmızı çizgi, daha sonra mavi çizgi ve daha sonra turuncu çizgi bizler için destek olarak çalışacak. Eğer Grayscale satışları devam ederse, piyasadan bağımsız olarak günlük üç yüz dört yüz milyon dolarlık Ethereum satarlarsa Ethereum'un düşüşüne hiç kimse engel olamaz. Aşağıda üç bin dolar, daha sonra iki bin sekiz yüz elli dolarlara kadar düşebiliriz arkadaşlar. Ama Grayscale normal olarak hareket ederse, piyasa dinamikleri içerisinde Ethereum'da hareketini uyumlu bir şekilde yaparsa dün yaptığımız kazançlar gibi sürekli para kazanmaya devam ederiz. Çünkü Ethereum'un hareketlerini çok iyi ezberledim. Ethereum fiyatı şu anda üç bin iki yüz elli dolarda. Biz dün işleme girdik, tam üç bin iki yüz ellide çıktık arkadaşlar. üç bin iki yüz elli dolar direncini geçersek eğer üç bin üç yüz otuz dolar, daha sonra üç bin üç yüz seksen dolar bizim direncimiz olacak. Eğer üç bin üç yüz sekseni de geçersek bu sefer bir önceki tepe noktası üç bin beş yüz dolar hedef. üç bin üç yüz otuz dememin sebebi buranın daha önce önemli bir destek olarak çalışması, ayrıca iki gündür yaşadığımız sert düşüşün önemli bir Fibonacci noktası üç bin üç yüz yirmi dolar olması. Yani üç bin üç yüz yirmi üç bin üç yüz otuz dolar bandı önemli bir direnç. Daha sonra üç bin üç yüz seksen, daha sonra üç bin beş yüz dolar. Eğer üç bin iki yüz elliyi geçemezsek burada yaşadığımız akümülasyon sürecinin sonunda yeniden bir düşüş hareketi başlayacak. Bu sefer buradaki gri bölge bizim hedefimiz olacak. Şu grafiğin güzelliğine bakın. Dün birebir aynısını tweet attım. Telegram'da da paylaştım. İşlemleri size de verdim. Zaten az sonra hepsini göstereceğim. on beş dakikalık grafikte buradaki düşen trend yukarı doğru kırılır kırılmaz biz işleme girdik. İlk T P noktamız üç bin yüz doksandı. üç bin yüz doksana kadar yükseldik. Ardından fiyat geri düştü.
Daha sonra buradan aldığımız tepkiyle üç bin iki yüz elliye kadar çıktık. Fiyat üç bin iki yüz elliye çıktıktan sonra bir akümülasyon süreci başladı. Şu anda bu akümülasyon sürecinin içerisindeyiz. Bu iki mor çizgi arası. Mor çizgilerden yukarıdaki kırılırsa hedefimiz üç bin üç yüz otuz, üç bin üç yüz seksen olacak. Eğer aşağı doğru tekrardan bir düşüş gelirse bu sefer gösterdiğim gri bölgeler hedefimiz olacak. Dün verdiğim işlemler bu şekilde. Durdurup hepsini saati saatine inceleyebilirsiniz. Doge işlemi verdik, kar aldı. Ardından Ethereum işlemi verdik. Bakın arkadaşlar, tam nokta atışı üç bin yüz yetmişlerden giriş, üç bin iki yüz yetmişlere kadar taşıma. Daha sonra Bitcoin'e long girdik. Ethereum ve Bitcoin için verdiğim işlemler, piyasadaki analizler, son dakika haberleri, yani para kazandıracak ne varsa bunları herkese açık ücretsiz kanalımdan ve Twitter hesabımdan paylaşıyorum. Hemen şimdi videoyu durdurup videonun altına gelip buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Ayrıca V I P kanalıma gelip işlemlerimi görmek istiyorsanız da M E X C borsasında indirimli kayıt linkine tıklayın. Kaydınızı yapın ve bana mesaj atın arkadaşlar. Ardından sizleri hemen kanalıma alırım. Böyle bir piyasada çok fazla işlem açıp kapattığımız için paramızın büyük kısmı komisyona gidiyor. Ama M E X C borsasında on bin dolarlık işleme bile sadece bir dolar komisyon ödüyorsunuz. Ayrıca spot piyasada işlem yapıyorsanız tamamen ücretsiz. Bir kuruş bile para ödemiyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir borsada böyle bir kampanya yok. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.